Yine bazı iddialar atıyor ortaya ama videolarla tweetlerin ulaşımı arasında dağlar kadar fark var. Videolarla tweetlerin getirdiği ses arasında dağlar kadar fark var. Onu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kendisi de farkındadır. Yani ben şu an baktığın zaman etkisini kaybetmeye başladı video çekmeyi bırakarak. Konyalıyım. Erdoğan'ın karşısında kim olsa ona basacağım oyumu. Yürü be. Ben de Konyalı'dan başkasına bastırmam. Minik bir göz atalım, sigara sarayım bu arada.
Kimi seçerdiniz? Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Tabii ki Mansur Yavaş seçeriz.
Aa!
Eskiden Recep Tayyip Erdoğan, şimdi Mansur Yavaş.
Yani net bir şey söyleyemem.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben de aynısı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş.
İkisi de yok.
Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Mansur.
Ben ikisine de vermem ya.
Üçüncü tercih.
Ali Babacan'a veririm ben.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Olsun olsun o da iyi.
Ben ikisinden yana da değilim.
Üçüncü tercihiniz ne olur?
Tercihim yok.
Daha önce oy kullanmadım ama verecek olsam Mansur Yavaş'a veririm.
Tabii ki de oy kullanmadığım için kimseye oy vermezdim diye düşünüyorum ama kullansaydım Tayyip'e kullanırdım.
Ama oy kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyorum.
Neden? Aa, bu şeyden mi yoksa? Oy verme, oy verme, oy verenin götünü sikeyim. Sakın kimse oy vermesin, şeriat gelsin. Oy vermek Allah'a karşı gelmektir tayfa mı? Var öyle bir tayfa var tabii canım.
Ben büyüyünce oy kullanacağım ve Recep Tayyip Erdoğan'a kullanacağım.
Herhalde reisten yana
O zaman büyüme.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii Recep Tayyip Erdoğan.
Öyle kal o yaşta.
Valla ben Mansur Yavaş'a veririm abi. Açık Tayyip dönemi bitti.
Master Yavaş. Vuju üstadı. Master Yavaş. Kılıcımdan hızlı mısın? Ben bir içecek alıp geliyorum ya. Ya sikeceğim, buradan da geçmek ne kadar zor. Bakmayın kardeşim, bakmayın. Ha ya öyle işte korkarsınız. Adam olun oğlum. Adam olun. Bir anda beklemediğiniz anda gelirim. Korktum tabii korkarsın. Hazır ol ölüme. Ya bundan bile korkuyorsun, Allah'tan korkmuyorsun. Kendine gel. <laughs>
Benim Mansur Yavaş'tan dolayı olur. Çünkü yaptığı işleri daha iyi buluyorum Recep Tayyip Erdoğan'a karşı.
Benim Recep Tayyip Erdoğan'dan yana olur.
Ya sorulduğun hata ya. Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş kim ya?
Oyun Recep Tayyip Erdoğan'dan yana mı, Mansur Yavaş'tan yana mı olur?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Çok baş başa gidiyor.
Bir seçim olsa Mansur Yavaş-
Gerçi ama şimdi baktığın zaman Konya'da muhalefetin Erdoğan'a yaklaşması bile önemli bir şey bence. Konya'nın seçim sonuçlarına bir bak. Konya seçim sonuçları diye böyle bir baktığımız zaman bozulmuş. <laughs> %70. 70 yani müthiş bir oy oranı. Çok büyük bir oy oranı. Baktığın zaman diğer tarafta da %20'lik bir muhalefet var. O yüzden hani dediğim gibi muhalefetin burada 40'ları bulması bile bence yani bulursa %100 arttırmış oluyor. Müthiş bir başarı olur. 30 küsürler, 40'lar.
Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
HDP verirdim.
Selahattin Demirtaş mı?
Evet, Selahattin Demirtaş.
Oyunu kimden yana kullanırdın?
Ben Tayyip'ten yana.
Tayyip'ten yana.
Aa, ben Recep Tayyipçiyim abi.
Biz de Tayyipçiyiz abi.
Son tura Recep Tayyip Erdoğan ve Mansur Yavaş kaldı.
Abi o zaman şu an Mansur Yavaş'a atarım ülkenin gidişatına göre yani.
Sen hangisini atardın?
Ben hiç tutmuyorum.
Mansur Yavaş.
Tutacaksın lan! Tutacaksın! Bu ülkede <laughs> duruyorsun. Sen de ver ne olur.
Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle.
Mansur Yavaş derim yani ben buna.
Recep Tayyip Erdoğan.
Devam, yola devam. Yola devam.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Görmek de istiyorum. Eğer karşımda görürsem sıkı sıkı sarılacağım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sarılamazsın ama.
3 yıldır dükkanım kapalı. Araya pandemi süreci girdi. Bilmem ne girdi. Ama yani görüyorum. Yani yukarıdaki tabandakini görmüyor kardeşim. Tabandakini görmüyor.
Yani son tura Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş kalırsa hangisine yana olur?
Valla son tura soracak olursam ben Mansur Yavaş diyorum abi.
Aa.
Recep Tayyip Erdoğan atar.
Teşekkür ederim.
Elbet Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Diye sor abi.
Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş abi.
Mansur.
Mansur Yavaş.
Evet.
Ya evde annem dövecek ya. <laughs> Onun da etkisi var. Özellikle benim gözlemlediğime göre böyle biraz daha baskıcı ailelerde bu maalesef oluyor.
O yüzden bu yaşı daha küçük arkadaşlar çekiniyor bir tık. Bir baskı oluyor ki zamanda babam bana da yapıyordu onu da yemedi tabi, Anadolu çomarı yer mi? Ha hayt baba. Ne oldu? <laughs> Şuna vereceksin, buna vermezsen seninle konuşmam cart cırt, hadi lan oradan. <laughs> Nereye konuşmuyorsun?
Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan.
100 puanlık uzman sorusu. <laughs> Ne diyeyim ben şimdi? Konya'da böyle bir... Dur, önce başımı şeyim bir de.
Hangisi?
Mansur Yavaş.
He, teyze de çevre baskısından bir korkuyor anladığım kadarıyla. Yani Konya'da da <laughs> Mansur Yavaş. <laughs> Helal be teyze. Ne demiş? Örneğin benim ailem ama yemezler, bana sülalecek Erdoğan'a vermedim diye bağırmışlardı. Ya bağırırlarsa bağırsınlar oğlum. İsterse evlatlıktan atsın beni. Yani birine vermeyi düşünüyorsam, bana mantıklı geliyorsa veririm. Kafasına göre yapacak bir şey yok. İstediklerini yapabilirler yani. Fark etmez. Neydim sen de onlara bağır.
Ama Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Aynen Tayyip Erdoğan.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii de Mansur Yavaş.
Yani bence de Mansur Yavaş.
Kararsızım şu an %50 %50.
Yani son tura ikisi kaldı.
Erdoğan ya.
Nasıl ya? Bir dakika oğlum, Mansur Yavaş ve Erdoğan arasında %50 %50 kalıp Erdoğan'a nasıl? Oha, benim bunun üzerinde düşünmem lazım. Böyle bir şey ilk defa gördüm çünkü. Hani %50 %50 aradayım ve Erdoğan'ı seçiyorum. Ama Mansur Yavaş'a karşı. Ya çevre baskısından da falan başka ya da hani alışmışlıktan başka aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Derim ama bence Mansur Yavaş daha ağır basar.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben parti tutmuyorum. Evet ben katılıyorum. Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan o zaman.
Erdoğan.
Şöyle.
<laughs> Biz mesajı aldık kardeşim, merak etme. Biz gördük, o gözlerinde gördük yani, hiç vallahi hiç problem değil, hiç merak etme. Sen de Erdoğan de. Erdoğan de geç, sen hiç bozma moralini. O eline şeyi aldığın zaman, pusulayı vesaire aldığın zaman yüreğinde gördüm yani, anladın? Erdoğan <laughs> diye gitti böyle. Ortamlarda Erdoğan dersin. Kim bilecek anasını satayım <laughs> harbiden. Devam devam.
Erdoğan. Parti tutmuyorum. Evet ben katılıyorum. Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan o zaman.
Erdoğan.
Şöyle diyeyim. Bu biri olur. Yani Tayyip olmasın da bu biri olur yani. Hiç sıkıntı yok. Şu zamanda yani Mansur Yavaş tabii ki de.
Mansur Yavaş.
Valla ben Mansur Yavaş diyorum abi.
Mansur Yavaş.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş tabii ki.
Önceki seçimde kime vermiştiniz?
Elim kırıldı ama kırılsaydı vermeseydim Tayyip Erdoğan.
Bu seçim olursa?
Asla, asla.
Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş. Yani bence
Ya tabii ki bu bir anket ama <clears throat> ya tabii ki bu kadar yakın çıkacağını düşünmüyorum ben Konya'da ama ankete göre bence muhalefetin müthiş bir başarısı var ama tekrardan altını çizmek lazım yani.
Mansur Yavaş olmalı ama Recep Tayyip Erdoğan olacağını düşünüyorum.
Sizin tercihiniz?
<laughs> Hiçbiri. <laughs> Yani şu an üçüncü tercihim ne olurdu bilmiyorum ama ikisinden birisi olmadığı kesin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki. Müthiş bir kararsızlık yani bu normal. Şimdi kararsız var. Ama normal bir kararsızlık değil. İkisi hakkında bir kararsız, üçüncü aday hakkında ayrı bir kararsız, kimin olması gerektiği hakkında ayrı, yani full artı full kararsız. Bu şeyler falan var ya anketlerde işte sizce ülke nasıl gidiyor? Fikrim yok diyen bir %5'lik kitle var ya, bu kitle o kitle yani.
Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim.
Abi herhalde kendim ya.
Yani oy kullanmaz mıyım?
Kullanmazdım abi.
Neden?
Ne? Üçüncü bir tercih kim olurdu?
Üçüncü bir tercihim yok abi. Kötünün iyisi şu an Recep Tayyip Erdoğan. Başka yok yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Okay.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Siyasetle
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Abi niye hep böyle siyaset soruyorsun sen?
Tarzın mı?
Tarzım bu. Neydi abi soru?
Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş.
Mansur. İkisi de değil <laughs> abi.
Üçüncüsü hangisi?
Yani ne bileyim abi, pek uğraşmıyorum siyasetle de.
Oy kullanmayacak mısın?
Kullanacağım.
Yani bir tercihin olmayacak mı?
Yani Tayyip Erdoğan dışı herkes olur ya.
Aslan aslan! Aslında kafasıyla basacak. Böyle öyle bir basacak ki seçim günü böyle 2023'te var ya, getirecekler önüme böyle okulun sırası. Gireceğim böyle al kimlik, puh, vereceğim kimliği al diyecekler bu şeylerin o kağıtlarını verecekler. Elime de mührü alacağım, sıranın üzerine koyacağım. Getireceğim böyle adayımın üstüne böyle koyacağım. Artık kim olur adsa aday hiç umurumda değil böyle. Ya Allah bismillah koyacağım amına koyayım, sıra çat ortadan ikiye ayrılacak. Okulun içinde böyle ka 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 diye sesler yankılanacak. Akşam evime geleceğim, kahvemi alacağım, seçim sonuçlarını izleyeceğim. Amin. Amin. <clears throat> Sonra o iptal. Yok yok. Hiçbir şey olmaz. Güm edecek evet.
Ve yayın, evet, pardon, evet ve yayın yapacağız. Doğru dedim. Yayın yapacağız abi. Sonra da artık sabaha doğru bakacağız. Kutlamaya mı çıkarız? Yoksa yandan yayın devam ederken yandan yandan bot mu şişirmeye başlarız. Onu zaman gösterecek. Bakacağız. Eşyalarımı toplayacağız. Valizi toplamaya mı hazırlanacağız? Onu zaman gösterecek ne olacağı abi. Bu kim olursa olsun diyenler sandığa gitmeyecek ikinci turda diye korkuyorum. Gidecek, gidecek. Restore. Konya'da malum yapılanmanın terör örgütü olmadığına inanan büyük bir kitle.